Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, çok önemli bir e, tanıya e, şey edeceğiz, e, konuk oluyoruz. E, biliyorsunuz e, Çin'de başlayan ve tüm dünyaya yayılan koronavirüsle e, mücadele edeceğiz. E, bunların amaçlarını, bu virüsün ne zaman biteceğini, e, ne zaman e, sona ereceğini, aşısı ne zaman bulunacak, gereken önlemler ne, onların hepsini sizlere aktaracağım. Ee, daha fazla e, kanalımda video gelmesini istiyorsanız aşağıya e, şuradaki yuvarlak şeye basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sizi sevdiğimizi de unutmayın. E, hazırsanız başlayalım. E, biliyoruz. Önce karantinayla başlayalım. Size karantinayı anlatayım ben. E, karantina e, bu önemli tedbir amaçlı e, dışarı çıkmayı, çıkmayın uyarısı, evde kalın demek anlamına geliyor. E, sokağa çıkma yasağını herkes biliyordur. Onu anlatmama gerek yok. E, önemli bir acil durum olduğunda bunları bunu e, yaşıyoruz. E, yani çok fazla e, sokağa çıkma yasağını anlatmama gerek yok. E, şu an sokağa çıkma yasağı var e, bazı kişilere karşı. E, onları da söyleyeyim sizlere. E, yirmi yaş ve yirmi yaş altı ve e, altmış yaş ve üstü kişiler dışarı çıkmıyor. altmış yaşa indirildi e, sokağa çıkma yasağı. E, lütfen dikkatli olun. E, köylerdekilere söylüyorum. Köyde, köylerin e, yüzde altmışı yüzde yetmişi falan civarında geziyor. E, giriş çıkış yasaklandı. Yani köyden çıkıp e, tarlalara marlalara falan gitmeyin. E, bu sizin ve sağlığınızın açısından çok önemli bir durum. E, yani birbirimize temas etmeyelim. E, uzak duralım, böyle iki metre falan e, şey alalım, aralıklı e, duralım birbirimize. E, hijyenize de dikkat edin. E, en önemlisi onlardan bir tanesi. E, izole ne demek? İzole e, acil durumlarda e, kendi evinizde e, virüsü kapmamak için evinizden dışarı çıkmamak demek. E, dışarı çıkarsanız e, izolasyon yapmamış olursunuz. E, mesela ben e, ben bir şey olarak dışarı çıkmıyorum ve sokağa çıkma yasağım var. Bir de izole ediyorum kendimi. E, lütfen siz de aynısını yapın. E, gerekenlere uyun. Sağlık çalışanlarımıza büyük destek olmamız için bizim de böyle sokaklarda gezmemiz mümkün değildir. Bunu da e, bilesiniz. E, sizlerle beraber e, Bu konuyu konuşmak istemiştim. E, koronavirüsünün e, ne zaman biteceği hakkında herkes merak ediyordu. Bu koronavirüsü bitmeyecek değil. Ama biteceği tarihi de söyleyemeyiz. Çünkü bu koronavirüsün e, ülkemizde e, her seksen bir ilde görüldü bu virüs. E, İstanbullulara özellikle sesleniyorum. Kendim de İstanbul'dayım şu anda. E, lütfen dışarı çıkmayalım. yirmi milyon insan var bu şehirde. Bu şehirde otuz bir tane il var. otuz bir otuz iki tane il var. Lütfen her yere gitmeyelim. Lütfen sadece gerektiğinde çıkalım ve marketlere gerektiğinde gidelim. Her tedbir amaçlı bunu yapmamız lazım, yoksa e, kontrolü kaybedeceğiz ve bu virüsü virüse engel olamayacağız. E, Ankara'da bir üniversitemiz var. E, ismini, ismini hatırlayamıyorum. Virüsü, virüsü izole etmeyi başardılar. Çünkü e, bunlar e, çok çabalıyor. Bizim e, Ankara'dakiler mesela, İstanbul'dakiler hep dışarıda. Ankara'dakilere söylüyorum. Size e, helal olsun, sizi tebrik ediyorum ama İstanbullulara da aynı şeyi söyleyin. İstanbullular, yani bizim gibiler sokağa çıkmasın. Y- yani yirmi yaş ve altmış yaş aralarındakiler de dışarı çıkmasın. İşi olanlar ve gerektiğinde dışarı çıkanlar gitsin. Önemli işi olanlar, e, gerektiğinde bir şeye, e, bir e, şeye, malzemeye ihtiyacı olanlar dışarı çıksın. Biz artık uzun süre sürecek, e, sonsuza kadar gidecek demiyoruz bu virüs. Bu virüsün e, bir aşısı bulunacak, elbet bulunacak. Ama bitecek de demiyoruz. Yani üç dört ay sürebilir. Haziran'da bile e, yaz gelince gidiyor de, dememize bile çab- gerek yok. Çünkü giden gitmeye de bilir. İzole edilmezse bu gitmez. Yani e, herkes dışarı çıkıyor yaz geldi diye. Şu an güneş var. E, şu an herkes dışarıda baktığımızda. E, sizden tavsiyemiz lütfen dışarı çıkmayınız. Ben de ayrıca özellikle söylüyorum. Bütün YouTuber'lar bunları söylüyor. Gerek karantina günleri devam ediyor. Ne olur dışarı çıkmayın. Yani koronavirüsle ilgili bir e, video çekeyim dedim. E, bu sağlığımız açısından çok önemli. E, Sağlık Bakanımız da bunu dedi. Okullarımız, e, yani okullar, e, İstanbul, Türkiye'deki okullar, ayrıca İstanbul'daki e, L G S sınavına hazırlanan okullar e, yedi Haziran'da yapılacak L G S ama ilk dönemdeki sorular sorulacak. E, mutlaka e, bu e, L G S iptal edilecek diye bir şey yok. Bu L G S yapılacak. E, ama e, nasıl yapılacağını biz de bilmiyoruz. Yani nasıl yapacağını, yapılacağını biz de bilmiyoruz. Sizden ricamız e, başka şeyi e, Başka bir ihtiyacınız yoksa dışarıda dışarı çıkmayın. E, acil bir işiniz varsa dışarı çıkın. Misafirliğe falan kimseyi evinize almayın. E, böyle odanızda kimseyi e, tanı yani odanızda iki yatak var diyorum. Bakın benim e, yatağım burada. Ama e, şu an arasında iki metre, üç metre e, fark var, şey var. Mesafe var. Yani ben uyuyorum. Sen, e, ben bu kurala uyuyorum. E, sen de yani siz de ne olur bu kurala uyun. Bu on dört kurala uyalım. Bu koronavirüsü yok edelim. Ne olur yok edelim. Eskisi gibi şu sokaklarda doluşmayı, dolaşmayı özledik. Parka gidip e, oynamayı, koşturmayı, futbol oynamayı, basketbol oynamayı, voleybol oynamayı özledik. Biz çocuğuz. Biz her şeyi özleriz. Büyüklerimiz dışarı çıkmayı, dışarıda serbestçe dolaşmayı özledi. Dışarı çıkıyorlar, sadece iş için dışarı çıkıyorlar. Başka bir iş için çıkamıyorlar. Yani sizden tavsiyemiz lütfen e, sözümüzü dinleyin. Lütfen sözümüzü dinleyin. on dört kurala ne olur uyalım. Karantinadaki insanlara sesleniyorum. İstanbul'daki. Lütfen bu e, ailenizde varsa e, böyle kronik hastalıkları olanlar veya altmış yaş üstü olanlar e, ve altmış yaş olanlar e, lütfen dışarı çıkmamasını söyleyin. Bu onların ve sizin sağlığınız açısından çok önemli bir durum. E, sonra e, mesela dışarıdan birisi eve geldi. Ondan uzak duracaksınız. O O e, babanız veya anneniz işe gidiyor mesela. Hemen geldiğinde sarılmak yok. E, hoş geldin demek var. E, özlediyseniz de e, sarılmak yok yani. E, o adam, o kişi geldiğinde ondan uzak duracaksınız. Kendi odanıza çekileceksiniz. E, o gidecek e, balkon veya banyoya, üstünün hepsini çıkaracak, e, atacak e, köşeye. E, çünkü e, virüs taşıyıcısı o. Siz değilsiniz. Dışarı çıkanlar virüs taşıyıcısı. Lütfen buna e, kulak verelim ve lütfen bu koronavirüsünü yenmek istiyorsanız bu kurallara uyun. Sizden tek tavsiyemiz bu. Ben koronavirüse meydan okuyorum. Niçin? Bu virüsü biliyoruz. Bu virüsü Çin'den başladığından beri biliyoruz. Bu ülkemize elbet geleceğini biliyorduk. O yüzden önlemler aldık önceden. Sizin sağlığınız için önlem aldık. Virüse yakalananlar, virüse yakalananlar çok e, yani öleceğim, öleceğim diyor. Ama e, şey yapmanıza gerek yok. E, Heyecanlanmanıza, e, şaşırmanıza hiç gerek yok. E, korkmanıza bile gerek yok. Çünkü o doktorlar, o doktorlar boş boşuna doktor değiller. Onlar sağlık çalışanları. Hemen ölecek, öleceğiz, öleceğiz falan demeyin. Hastanedekilere diyorum e, ve herkese diyorum. Virüsü kaparsanız hemen ölmeyeceksiniz. E, eğer sizde belirti yoksa ve virüs varsa on dört gün bekleyeceksiniz. Hala e, belirti yoksa e, iyileşmiş sayı görüleceksiniz. Ve iyileştiniz zaten öyle varsa. E, testiniz pozitif çıktı diyelim. Sonra iki gün geldin, iki gün sonra yine geldiniz, e, test yaptırdınız, negatif çıktı diyelim. Yani iyi, hasta olacağım, öleceğim diye bir şey yok. Burada bu hayatta e, öyle ölmek yok. E, virüsle mücadeleyi e, sık sık e, hatırlatmamız lazım bizim sizlere. E, o son e, sözümde e, e, lütfen kendinize iyi bakın. E, bu koronanın, e, bu virüs belasının ülkemizde yayılmasına biz engel oluyoruz. Ama siz olmuyorsunuz. Virüs gücünü temastan alıyor. Ona bu fırsatı tanımayalım lütfen. Lütfen ona bu fırsatı tanımayalım. Ona bu fırsatı tanımayalım, değil mi? Evet. Ee, bu kadar anlatmam e, yeter. Ee, tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar e, hoşça kalın. E, bye bye.